Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, şu elli birdeki mega kutuyu almaya çalışacağız. Yanımda Ömer var. Dur yazayım ona. Tamam, yazdım. Kanka videodasın dedim. Tekrardan. Bu arada tamam dedi. Ben anlıyorum kanka. Hani ben anlıyorum. Bro şimdi kaç kişi izliyorsunuz bilmiyorum ama arkadaşlar şuradaki mega kutuyu almak için Ömer'le Bibi'nin veya bunun şeyi, dur lan. Kanka dur. Dur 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 dur. Oğlum telif yiyeceğiz artık, yeter ya. Bir daha şarkı dinlemeyeceğim. Dur lan. Yanlışı seçtim. Heh, Poco'yu seçtim. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oh oh. Evet, şimdi geldik o asıl konuya. Tamam. Fark etmez dedim. A, B, O, B, O, V, B, B, O. Arkadaşlar bin abonede şarkı çıkaracağım. Yani düşünüyorum. O zaman Pam al diyeyim. Çünkü bana can basar. Tamam.
Let's get this party started.
Evet. Arkadaşlar bu arada buraları kesmeyeceğim. Kesinlikle. Her şeyi detaylıca görün. Bu arada arkadaşlar Squeak geldi. İnşallah o kutudan altı yazar ve Squeak çıkar. Ama ben sanmıyorum. Net yıldız gücü çıkacak. Hayır. Ölüyorum abi. Ölüyorum abi. Ya bizim Yanda tamam mı, park var. Adamlar demiri vuruyor vuruyor. Sesler gelebilir, kusura bakmayın. Abi böyle bir ses yok ya. Don don don. Abi yeter ya. Her gün bak, her gün o parka giderler çocuklar. Tamam mı? Her gün o parka gidip şey yapar onlar, ses. Bütün mahalleyi rahatsız ederler. Ben oysa ki video çekiyorum. Çekmiyor değilim abi. Uğraşıyorum hangisi güzel oluyor olmuyor mu. Onun için bir iki hafta video gelmedi. İçerik bulamıyorum abi. İçerik bulamıyorum. Neredeyse bütün içeriklerden çektim gibi bir şey yani. Abi ben malım. Boş yere ulti atıyorum. Hadi abi. Benim için önemli olan şifa abi. Şifa bana lazım. Bana şifa lazım. Lan. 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 Ya. Oha. Arkadaşlar kulağınızı sağır etmiş olabilirim. Kusura bakmayın. Abicim. Oh, gitti lan bir dünya kupa. Helal lan. Helal lan. Allah. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Vur oğlum bana, vur. Atla şuna. Hadi bakalım. Oh mis mis. Tamam. Net birinciyiz. Şu yüzüğü de alayım da. Bu arada kuzenim malit yapmış. Vay be kuzen. Aha tamam, tek de bitti. Tamam. Arkadaşlar açıyorum. Hazırsanız. Tamam. Açıyorum. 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 Açtım. Hadi şöyle bir sevelim. Cicik mega kutu. Hadi güzel bir şey ver yavrum. Hadi. Ya abi neden ya? Abi neden ya? Ya beş rakamından bıktım ya. Geçen de otuz yedi yazdı. Hiçbir şey çıkmadı abi ya. Geçen dedim de şu büyük kutudan ya. Şu. Abi neden ya? Neden ya? Yıldız gücüne de razıyım ben ya. Ya abi ya. Abi böyle bir şey yok. Supercell duyuyorsan beni. Adamsan karakter verirsin. Adamsan. Abi hiçbir şey çıkmıyor lan. Neredeyse birkaç aydır çıkmıyor oğlum bana doğru dürüst bir efsanevi. Bak bana, tamam mı bak. Bana iki yıldır, bak iki yıl abartmıyorum. İki yıldır efsanevi çıkmıyor. İki yıldır. Bak abartmıyorum.
Şöyle göstereyim oranları. Bak. Hadi diyelim karakteri geçtin. Ulan yıldız gücü de mi vermiyorsun? Allah belasını versin şu Supercell'in. Bu arada efsanevi oranım yükselmiş. Ama tabii ki de bir şey yaramayacak. En son çıkan karakterim Lou abi. Lou'dan sonra bir bok çıkmıyor. Şimdi iki yıl boyunca tamam bak. Şu Brawl Pass'i artık şey yapın. Neydi adı? Süresini kısaltın ve artık kırka kadar düşürün ya. Abi böyle bir uzunluk yok ya. Yok abi. Bu kadar uzunluğu zaten biz kırk, elli, altmış günde yapamıyoruz ki. Mesela yeni başlayanlar. Yani önceki sezonda bak önceki sezonu da yaptım. Üşenmedim. Bu sezonu da bitireceğim. Üşenmeyeceğim abi. Üşenmek yok. Yok. Peki ben daha elli ikideyim. Oha. Abi dur ya. Yanlış yazdım. <laughs> Tövbe tövbe. Arkadaşlar kesinlikle kötü örnek değiliz. Keşke açmasaydım. Tamam. Ee, bunu yazdım. Şimdi abi hiçbir şey çıkmıyor artık ya. Yıldız gücü de dahil bakın. Eksik olan altı tane yıldız gücüm var. Bakın. altı mı dört mü bilmiyorum. Bence şey ya. Bence dört. dört dört. Aynen abi. dört tane yıldız gücüm eksik oğlum. Daha ne yani? Daha ne yapabilirim? Supercell. Allah seni bildiği gibi yapsın.
İnşallah dermişim. Bir şey derdim de şimdi Supercell. Şimdi bir şey derdim de. Dua et demiyorum. Ban yemeden korkuyorum. Abi bak. Şöyle cillop gibi bir hesap giderse ben bırakırım bir daha. Yok yok yok. Ömrü boyunca yok. Yok. Dur. Yazayım bir. Şuna aldırmayın. Bir aralar şey yapıyordum ben. Troll. Ama kendimce. Tamam yazdım. Arkadaşlar bu video fazla uzun sürmeyecek. Ee, birazcık sessiz olmuş olabilirim. Kusura bakmayın. Ee, bir dakika. Şu anki kulüp şu anki kulüp yazdım. Abi benim tuvaletim az da gelmedi değil ha. Video çekeceğim diye tutuyorum. Bir saattir. Abo! Videoyu da bırakamam. Arkadaşlar on ikinci dakikada bitireceğim. Arkadaşlar Roblox gelmesini istiyorsanız bu videoya tamı tamına on like gelsin. Bak on like bir videoma gelirse, bir videoma on like gelirse vallahi gideceğim en sonunda bilgisayardan geçeceğim. Bilgisayara geçeceğim yani o derece. Belki blok da atabilirim. Bilmiyorum. Üye yani dedim. Üye yani dedim. Bakalım.
Üye. Tamam. Gel. Başkan. Gel başkan yardımcısı ol dedim. Kalıcı dedim. Bakalım ne diyecek. Evet arkadaşlar, bin veya on bin abonede güzel bir diss veya başka bir şarkı atmayı düşünüyorum abi. Ben YouTube'da abi disleri seviyorum ama kendim diss atmayı sevmiyorum abi. Daha sonra o geliyor evire çevire beni bir buluyor. Tamam mı abi? Evire çevire buluyor. Daha sonra bak, bak daha sonra geliyor bana diss attığı zaman benim zoruma gidiyor abi. Bak benim zoruma gidiyor. Anladınız mı? O yüzden diss yapmayacağım. Eğer diss atmamı istiyorsanız yorumlara dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yazın. <laughs> Eğer bu videoya on bin like gelirse hemen yarın, tamam mı bak yarın diss, ondan sonra neydi lan başka? Şarkı, rap, trap, pop, her türden şarkı atacağım yarın içinde. Bir gün içinde tam on bin like gelirse disler geliyor kardeşim. Hadi abone de ol. Hadi bakalım. Attı mı lan? He, gelmişti. Hadi bakalım. H'ye yazalım. H'ye. Tamam. Hayırlı olsun. Eğer dur lan. Ben bir çılgınlık yapmak istiyorum. Abi ben bak şimdi seyret.
Abi ben bir çılgınlık yapacağım. Başkan. Abi ben bir başkan yaptım. Ben bir boh yedim ama ne boh yedim bilmiyorum. Vallahi abi ben kardeşimi seviyorum ya. Allah. Kardeşimi seviyorum ben. Na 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 na. Ne no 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 no. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle bedava beatlerden güzel bir beat bulacağıma eminim. Yani güzel bir beat bulmam lazım. Dur lan. Başkanım yazacağım. Başkanım yazdım. Başkanım. Evet. Arkadaşlar. Kulüp sana emanet. Kulüp sana, sana emanet derim. Başkanım kulüp sana emanet. <laughs> Oğlum çok iyi ya. <laughs> Tamam. Bunları atıyorum. Arkadaşlar bakın. Şöyle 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 baktığınız zaman şey oluyor böyle. Bir kalp rengarenk oluyor. Yer değişiyorlar oğlum. Kırmızı en başa geçiyor. Yeşil en başa geçiyor. Sarı sonda yine.
Oo, wow, çılgınsın man. Oha, adamda Leon var. Oo, wow. Acaba takipçim mi bilmiyorum. Takipçim olmayabilir arkadaşlar. Ah, beyaz ma mavi kalp yolladı. Şimdi bak. Onun fotoğrafını yapmaya çalışacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yolladım. Aga be, hiç yüz çıkmadı. Dur lan. Hadi bir yüz çizmeye çalışalım. Şöyle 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 şöyle. Hop bam. Woo! Oha! Atatürk'ü gördüm şuraya bakınca. Şuraya bakınca Atatürk'ü gördüm. Alpler. Yanlış yazdım biliyorum. Abi kı- şu kısma bakın sadece. Bir dakika. Bir dakika. Canım benim. Bakın abi. Şuraya bakın. Sadece şuraya bakın, Atatürk'ü görüyorsunuz. Yeşilleri göz, tamam mı? Kırmızı olanlar saç ve vücut. Bakın abi şurası tam bir Atatürk'e benziyor. Vallahi Atatürk'ü gördüm. Oğlum Atatürk'ü gördüm. Neyse yirmi ikinci dakikada bitiririz artık, bilmiyorum. Abi bak Ömer. Şu sen biliyorum. Bir şey söyleyeceğim. Atatürk'ü gördüm kanka. Atatürk'ü gördüm. Atatürk'ü gördüm. Atatürk'ü gördüm abi. Bakın. Şuraya Atatürk'ün hani böyle üstten bakışı var ya, hani böyle yukarı doğru bakıyor gibi. Ha, onu koyun buraya. O abi. Neyse.
Kapanış. Evet. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, kaç lik. Evet. <laughs> Evet, ben böyle yazıyorum. Abi bir şey söyleyeyim mi? Sesim kötü geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Abi benim deli gibi kupa kasmam lazım ya. Of of. Of. Kaç abone. Arkadaşlar eğer şey bayağı bir like gelirse bir tane videomu bayağı böyle ama bayağı böyle ne kadar çok atarsanız o kadar büyük şey yapacağım. Yani neydi adı ya? Ay arkadaşlar ben bir tuvalete gidip geliyorum. Tamam. Heh. Ee, geri geldim arkadaşlar. Lan yazamıyorum, beş like istemiş. Arkadaşlar beş like atın. Çabuk çabuk. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın bebe.